Harekete geçti.
En düşük emekli maaşının arttırılması gündemde. AK Parti artış için çalışma başlattı. 6 aylık enflasyonla SSK ve Bağkur emeklisi %24,73 oranında zam hakkı elde etti. Ancak kök maaşı 10 bin liranın altında kalan 1,8 milyon emekli bu haktan yararlanamadı.
Kök maaşımız ne kadar?
Vallahi bilmiyorum, 10 milyon alıyorum da.
Kök maaşı herhalde 8,75 falan denk geliyor. 10 bin liranın altında.
Ben de 10 bin alıyorum.
En düşük maaşı 10 bin lira olduğu için 8 bin TL eğer kök maaşınız varsa siz bu 24,73'ler yararlanmamış oluyorsunuz. Ve kök maaşa zam geldiği için maaşınız direktmen 10 bin TL'de kalmış oluyor.
AK Parti mağduriyeti önlemek için harekete geçti. En düşük emekli maaşının 12 bin liraya çıkartılması için çalışma başlatıldı.
Ben iyi olacak diye düşünüyorum. Ben bu rakamın 12.500 lira civarı olacağını düşünüyorum. En az 12.500 liraya çıkartmanız lazım ki bu arada 8.000 liranın altında kök maaşı olan vatandaşlarımız da bu zamdan yararlansın.
O da yetmez. En az 25 bin lira olması lazım.
Hiç değilse asgari ücreti geçsin biraz yani.
Kök maaşım 10 civarında herhalde. En düşük emekli maaşı şu zamanda 25-30 civarında olması lazım.
Çok az. En az asgari ücret olması lazım.
Çalışma Başkan Erdoğan'ın onayına sunulacak. Düzenlemenin meclis tatile girmeden yasalaşması bekleniyor.